Diyorduk. Güldür Güldür'de altılı masa yayınlandı. Çok güzel espri yapmışlar. Bravo. Bak demek ki sadece hükümeti eleştirmiyorlarmış. Türkiye'de politik mizahta yapılabilirmiş. Politik mizahta güldürebilirmiş. Özellikle Ekrem İmamoğlu sahnesine bayıldım ya. O sahneye girseniz o sürpriz oldu. Tanıtıma koymamışlar onu. Ee, şeye saklamışlar. Güldür Güldür Show'un içine saklamışlar. Yayınlayabiliyor muyuz onu Meltem? Bir verebilir misin bakalım?
Faydasız. Nasıl? Böyle bir slogan yapsak, he? Güzel olmaz mı? Büyük puntalar, renkli, drone uçururuz güzel bir açıyla. Güzel bir reklam.
Olur. Cikletleri de basıp öyle dağıtalım. Ay ne oldu? Ay. Yine ne oldu? Ben anlamadım ki ne dedim?
Bu sefer ben...
Ne diyeceğiz?
Evet. Bu Ekrem İmamoğlu sahnesi.
Muhalefet Mehtap Pakdener Hanım hoş geldiniz. Sayın eski Başbakan Kavutoğlu hocam. İlk muhafazakar muhalif Karamillioğlu Bey hoş geldiniz. Yahu ben bu yemeklerde otuz altı kilo almışım.
Yürüyün, yürüyün, yürüyün. Siz eskiden çok yürürdünüz Sayın Genel Başkan.
Sizin sayenizde efendim. Adayı belirlediğimiz anda insanlar kutlama yapmaya başlayacak. Ne oldu yine?
Biliyor musun? Ama zamanı gelince hepsini ben anlatacağım hepsini.
Yok, Ekrem İmamoğlu'nun girdiği bir sahne vardı. Onu buldular mı diye baktım ama bulamamış bizimkiler anladığım kadarıyla. O sürpriz oldu. Onu da çok iyi yapmışlar. Gayet güzel e, kotarmışlar. Vallahi tebrik ederim. Ver bakalım hadi, bulmuşlar, beraber izleyelim.
Anlamadık. Yahu biz bu millete ne diyeceğiz?
<laughs> Tamam, benziyor. İlla birebir benzemesi şart değil. Olay güzel.
Hoş geldiniz güzel İstanbul'umuza sayın genel başkanlarım. Geçiyordum, bir uğrayayım dedim.
Biz de tam aday konusunu konuşuyorduk.
Tesadüfe bak. Yoksa bu bir işaret mi ya?
Sen aday mı olmak istiyorsun?
Ne, ne yapıyorsun?
Bu sefer güldürdü vallahi ya böyle.
Şimdi burada sayın genel başkanım var ama ben de kendimi taca atacak değilim yani. İcap ederse doksana takarız topu yani. Şimdi ben zaten cumadan çıktım. Che Guevara'nın törenine gidiyordum.
<laughs> Burası çok iyi.
O yüzden de bir uğrayayım dedim ya. Hayır, oradan da çıkacağım. Akşamüstü valse gideceğim. Oradan da türkü dinlemeye gideceğim. Zaten akşam üzeri de gece yarısına doğru gençlerle iki el oyun oynarım. Sonra da uyurum ya. İyi haydi görüşürüz.
<laughs> Gerçekten güzel yapmış ama. <laughs> Bravo Güldür Güldür ekibi. Aslında bir tabuyu kırdılar. Yani Levent Kırca'dan bu yana, rahmetliden bu yana Türkiye'de artık siyasi mizah yapılmıyordu. Görülmemiş bir yasak vardı ama yavaş yavaş, yavaş yavaş önemli bir başarıya imza attılar. Bravo B K M, bravo Zümrüt Hanım. <laughs> Şimdi bazen kızıyorlar ya ben B K M'yi eleştirince suratları asılıyor hemen. Biz aslında çok drone uçurmamıştık falan. Neyse, bir yandan bu Güldür Güldür'deki Güldür Güldür var. Tabii Saadet Partisi reklam ajansı durur mu? Hemen görmüş hüngür hüngür diye bir tane video paylaştılar. O da bütün Nebati ekonomisinin farklı yönlerini, Erdoğan'dan çeşitli şeyleri böyle bir gülme efektleriyle vermişler. Pek güldürmedi ama hüngür hüngür ağlatmadı da diyebiliriz yani. Şimdi bu hafta ilginç bir şey oldu. C H P bir harita hazırlamış. Getirebilir misin Meltemciğim bu haritayı? Dert haritası yapmışlar adamlar. Hani şarkısı var demişler. Dertlerimi zincir yaptım, birbirine ekliyorum. Var ya onlar demişler ki ya bunun şarkısını yaptılar mı? Yaptılar. Saadet Partisi ne yaptı? Hüngür hüngür. Biz ne yapacağız? Abi dert haritası yapalım. Bu da C H P'nin dert haritası. Terör, işsizlik, mülteci. Tabii en başta ekonomi var. Bunu en son haber biraz böyle yumuşatıp vermiş. En son haber böyle çaktırmadan manipü-, manipülasyon yapıyor ya şimdi. Hafiften hükümete böyle şey yapıyor. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin en büyük sorunlarından bir tanesi işsizlik sorunu, ekonomi sorunu. Terör sorunu azalmış artık, onu görüyoruz, seviniyorsunuz. Sığınmacılar sorunu belli yerlerde var. Bu hafta sonu bu konuşuldu bayağı bir. Hala ekonomik konular en başta geliyor. Türkiye'nin bir numaralı sorunu ekonomi sorunu. Cüneyt'in bir numaralı sorunu ne? on bin like yapar mıyız acaba? Kardeşim uza, üşenmeyin. Şöyle geçen beş bin dokuz yüz like'da kaldık. sekiz bin like'a geldik. Bu yıl bu, bu yayında haftaya biraz moral istiyoruz sizden bak. Vardır ya böyle. Alkışlarla yaşıyoruz biz. <laughs> Like'larla yaşıyoruz. Ne kadar like o kadar köfte yani, öyle düşün. Ne kadar katıl o kadar Kenan Taş. Onun gibi düşünün hani. on bin izleyici bulsan yeter bugün diyor Ersin Koç. Ersin'cim sen bilmiyorsun. Bizim, bizimki dizel motora benziyor. Başlıyoruz böyle tor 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 tor. Bu yayının sonunda on on beş bini buluruz artık. Artık herkes eli taş değil ki. Herkes bir paylaşır, bilmem ne yapar, destek atar. Yavaş yavaş oraya gideriz. Cari açık Nisan'da iki nokta yedi milyar dolar olmuş. İşte bu. Bu. Büyük Türkiye. Büyük, büyük düşünün her zaman. O cari açık küçük olsaydı ne olacaktı? Az büyüyor olacaktın belki. Belki de bu kadar büyük olmayacaktın. Belki de senin fabrikatörün, iş adamın e, bu kadar mutlu olmayacaktı. E onlar mutlu olmayınca sen mutlu olacak mıydın?
Belki olacaktın ama onu hiçbir zaman göremeyeceksin, bilemeyeceksin, öyle düşün yani. Ağrı'da taksiciler üst üste gelen akaryakıt zamlarını protesto etmişler. Taksicilerle ilgili son yıllarda duyduğumuz ilk haber. Genelde İstanbul'da taksiciler protesto ediliyor. Bak Türkiye'nin öbür ucundaysa taksiciler protesto ediyor. Niye? Yine bir nankörlük. Hükümetimiz çalışıyor. İhracat patlamış. Mazot fiyatı acık artmış ki bütün dünyada artıyor. Ağrı'daki nankör taksici kardeşimiz de ne yapmış? Bütün bunları elinin tersiyle bir kenara etmiş. Hani bana ekmek, hani bana köfte demiş. Madem bu kadar büyüyoruz, madem bu kadar ihracatımız patlıyor, neden biz taksiciler geçinmekte zorlanıyoruz demişler. Nereden baksanız nankörlük hükümetimize karşı atılmış haksız adımlardan bir tanesi daha. <laughs> Biraz kendimi A Haber gibi hissettim bugün yani. <laughs> Nereden baksanız haksızlık. Yani yaranamıyorlar biliyor musun? Mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor ki bana yapılan saldırı Türkiye'ye yapılan saldırıdır. Sen bir an duruyorsun diyorsun. Yani olur mu yani şimdi yani hani hem AK Parti Genel Başkanı şimdi herkese saldırmıyor da sallıyor yani. Başta Bay Kemal'den başlayıp bilmem nereye kadar. Şimdi Erdoğan'a nasıl yani bütün eleştiri devleti eleştiri? Aslında son zamanlardaki bir AK Parti'nin yeni değişim dönüşüm programının da dil sürçmesiyle, Freudisyen bir dışa vurumla aslında biz e, karşı karşıyayız. Çünkü Erdoğan artık kendini sadece AK Parti'yi değil, kendisini devlet olarak görüyor. Yani Yargıtay var, işte Danıştay var, Sayıştay var, Erdoğan var. Kendisini öyle bir perspektifte konumlandırıyor yani. Ben devletim diyor. Devletin kurumları var diyor. Yargıtay var, işte şey var, T S K var, Emniyet Genel Müdürlüğü var, şahsım var diyor. Böyle bir konumlandırma. Diyebilirsin ki yani ne kadar narsist. Ya öyle ya da değil ama böyle bir, bir durum tespiti yapıyoruz şu anda yani hep beraber. Yani bu sıradan böyle bir prompter'da yokken dur prompter'da sol prompter'dan sağ prompter'a geçerken çürükler sürtükler gibi bir şeyden bahsetmiyoruz. Bilinçli yapılmış bir e, şeyden bahsediyoruz. Dönüşümden bahsediyoruz yani. Diyebilirsin ki ya böyle şey olur mu dersin mesela. Ya desen de olmuş durumda. Öyle görüyor kendisini. Demesen de yani. Sen böyle sessiz kalsan, dursan. Yani şimdi ben şimdi mutfakta oturuyorum, Esenler'deyim. Bir şey desem bir şey olmayacak. Demesem en iyisi belki de diye içinden geçirebilirsin. O zaman bir şey yok. Ya diyebilirsin ki ya böyle şey olur mu kardeşim? Desen de oldu, demesen de oldu yani. Ha diyeceksin ki ya dünya tarihinde böyle bir şey olmuş mu? Evet, onu ne yazık ki bazı farklı şeylerde devletle kendini çok özdeşleştiren siyasetçileri gördük.
Ee, aslına bakarsanız şu iki dönem seçilme meselesi hayata geçirilse şu başkanlık sistemi fena bir sistem değil diyeceğim yani hani ama geçirilemiyor gördüğünüz gibi yani. Hani deniyor ki bir dakika Erdoğan bir kere oldu, bir buçuk daha oldu. E, o buçuğu atalım şimdi bir kez daha olsun. Ondan sonra bir kez daha zaten değişir ondan sonra. Türkiye'de her şey değiştiği için. Neyse ilginç bir şeye geldik yani. Bir de ne kadar tuhaf bir yere geldik değil mi? Bak geçen gün ben dedim ki İzmir'in dağlarında çiçekler açar marşı farkında olmadan de facto bir şekilde muhalefetin marşına dönüştürülüyor. O marşı söyleyen D J bir marş söyletiyormuş. Kayseri Üniversitesi'ne programını iptal etmişler. Allah Allah, niye acaba? Rahatsız olmuşlar. İzmir'in dağlarında şarkısında. Başka rahatsız olanlar da var. Geçen gün İlahiyat Fakültesinden mezun oluyor gençler. onuncu yıl marşını söylemişler. Vay efendim nasıl söylerlermiş. Yobazlar ayakta. Efendim böyle ilahiyatçı olur muymuş? Kardeşim bu ilahiyatçı dediğimiz kardeşlerimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin memurları olmayacak mı sonuçta? Ya da oradan Türkiye Cumhuriyeti'nin üniversitelerinden mezun olmamış mı? Nesi ağrına gidiyor bu insanların onuncu yıl marşını söylemeleri? Gerçekten anlamakta zorlanıyorum. Tamam bir dönem hani yirmi sekiz Şubat'ın simgesiydi ama geçti gitti abicim, öyle bir dönem de yok. Ha, bu yobazlıkta ayrı bir level yani. Oo, bunlar onuncu yıl marşını söylüyor. Bunlar ne biçim ilahiyatçı diyorlar. Bunlar sanki zannedersin ki başka bir cumhuriyetin üniversitesinden mezun olmuş. Başka bir ülkede yaşıyor bu insanlar sanki. İlahiyatçı onuncu yıl marşını söylemez. Efendim muhafazakar insan İzmir'in dağlarında çiçekler açarı söylemez. Bak bak bak.